Selam arkadaşlar. Beni çekimlerde görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Dudaklarım normalinden çok daha büyük gözüküyor çekimlerde. Bunu nasıl yaptığımızın sırrını sizinle paylaşıyor olacağız.
Önce dudağımızı pudraladık. Daha sonra benim bu favori kalemimle daha dışarıdan bir çizgi. Amacımız çünkü dudağı büyütmek. Genelde diyorsunuz ki Didem o dudaklar nasıl öyle oldu diye. Dudağımızı dışarıdan çizdik. Daha sonra dudak kalemimizi, yani bunda şey çok önemli gerçekten. Dudak kaleminin ne kadar sivriyse o kadar daha efsane sonuç verecektir. Alt dudağı çizdikten sonra Didem'den alt ve üst dudağını birleştirip üst dudağa da renk vermesini isteyeceğim. Birazcık daha. Yes. Kırmızı ruj sürdükten sonra mutlaka birazcık ağzı açtıktan sonra bu kenarda boşlukta kalan yerleri de boyamak zorundasınız ki bu istediğiniz kusursuz sonuç ortaya çıksın. Şu an çerçeveyle, yani dudak kalemiyle bile böyle bir şeklimiz oldu. Daha sonra bunun üzerinden ruj geçeceğiz. Şu an sadece temizlik işlerine kaldık. Yani etrafını toparlıyorum.
Şimdi ilk yaptığımız hareketi tekrarlıyoruz. Hem kalıcı olsun hem de daha da mat dursun diye dudağı pudralıyoruz ama öyle bayağı pudralama yapmıyoruz. Etkisi çok güzel fakat uygulaması gerçekten dikkat isteyen bir makyaj.
Ama yeteri kadar pudralarsanız yemek yiyin, konuşun, su için hiçbir şey olmuyor.
Aynen öyle.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.